Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim tecvid kaideleri konularımızdan onuncu konu ile karşınızdayız. Meddi arız konusunu işleyeceğiz. Meddi arız, arızi yani geçici bir uzatmayı bize ifade eder. Med uzatmak, uzun okumak, çekmek manalarına gelmekte. Meddi arızda ise kelime sonunda durulduğunda oluşan bir uzatma vardır. İlave uzatma vardır. Kelime sonunda durulmadan devam edildiği zaman ise meddi arız ortadan kalkar. Meddi tabi ortaya çıkar değerli arkadaşlar. Yani meddi tabi tecvidini uygulayarak okumamıza devam ederiz. Tanımını şöyle bir gözden geçirelim. Meddi arızın tanımı bir kelimede harfi metten bir tanesi bulunup vav, ye, elif hareketsiz olduğunda harfi mettir. Bunlardan bir tanesi bulunup peşinden de sebebi metten sükûnu arız yani geçici cezimli olan bir harf geldiğinde burada meddi arız oluşur. Peki meddi arız nerelerde olur? Bir, bir ayet sonlarında değerli arkadaşlar. Ayetlerin bitimindeki son kısımlarında meddi arız oluşur. İki, vakıflarda yani ayetler içerisindeki ara duraklar dediğimiz, secavent dediğimiz vakıflarda cim, mim harfi, t harfi gibi harflerle ifade edilen ara duraklardaki duruşlarımızda meddi arızlar ortaya çıkar. Üçüncü olarak da herhangi bir durak veya ayet sonu olmaksızın nefesimiz yetmeyip durak harici durmak zorunda kaldığımızda da yine tecvidin vakıf konusunda işlenecek olan durma kurallarına uygun bir şekilde dururuz ve buralarda da eğer öncesinde durduğumuz son kelimenin öncesinde bir harfi met varsa son harfimizde cezimli olarak burada bulunuyorsa buradaki duruşa değerli arkadaşlar meddi arız uygulamasını yaparak dururuz.
Met miktarı olarak değerli arkadaşlar dört elif ile bir elif miktarı arasında uzatılması caizdir. Yine burada tabii ki okumamızın usulüne göre ağır bir okuyuşta, yani tahkik bir okuyuş içerisindeyken dört elif miktarı bunu uzatırız. Bunun ismi tuldur. Tul. iki üç elif miktarı okuyuşlarda ise tavassut, tevassut olarak ifade edilir. Bir elif miktarı uzatmada kasır olarak kısa, yani bir elif miktarı uzatma yapıyoruz. Meddi tabiilerde olduğu gibi değerli arkadaşlar. Meddi arızın meddedilmesi, uzatılması caizdir. Evet değerli arkadaşlar, şimdi örneklerimize geçeceğiz. Önce ayet sonu duruşlarda meddi arız nasıl meydana geliyor? Bir, birkaç ayeti kerimenin iç, incelemesini yapalım ve buradaki meddi arızları uygulayalım inşallah. Evet, bismillah. Evet, Besmele-i Şerif'le başlıyoruz. Besmele Fatiha-i Şerif'in birinci ayetidir. Bu yönüyle ayettir. Diğer Sure-i Celillerin başında ise ayet olarak gelmemiştir. Ama Fatiha-i Şerif'in birinci ayeti kerimesi Besmele-i Şerif'tir. Ve burada da ayet sonu durağımız var. Nasıl duracağız? Bismillahirrahmanirrahim yazılışımız bu şekilde. Fakat durduğumuzda Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sonunda değerli arkadaşlar ekranda da gördüğümüz gibi parantez içerisinde bir cezim oluştu. Rahim, him, mim harfini durma kuralları gereği değerli arkadaşlar bir harfin son harfi esreli ise burada cezimle dururuz. Öncesinde hemen mim harfinin öncesinde değerli arkadaşlar harfi metten y'yi gördük. Y harfi var. Harfi met olan y'miz var. Peşinden de durmaya bağlı geçici olarak durduğumuzda oluşan bir sükun var. İşte bu da sükunu arızi, yani sebebi metten arızı suki, sükun, geçici sükun, cezim. Ve harfi metle peş peşe geldiğinde Ve burada artık bunu dört elif miktarına kadar meddi arızı uzatırız. Eğer burada devam edersek Bismillahirrahmanirrahim deyip devam ettiğimiz zaman burada sadece sükûnu arızı ortadan kalktığı için harfi med kalır. Sadece harfi medin bulunmasıyla da meddi tabi oluşur. Yani durulduğunda meddi arız, devam edildiğinde ise meddi tabi vardır burada. Evet, okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tul ile okuduk. Tevassut ile, yani iki üç elif miktarı okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kasırla biraz daha kısa, çok seri okuyuşlarda, hadır dediğimiz okuyuşlarda Bismillahirrahmanirrahim. Bir başka örneğimize geçelim hemen. Fatiha-i Şerif'le birkaç ayetini işleyelim burada. Elhamdülillahi Rabbil alemine. Son harfimiz üstün. Fakat durduğumuzda Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, gördüğümüz gibi arızı sükunumuz, yani geçici bir cezim oluştu. Öncesinde de meddi harfi medden, med harflerinden Y harfi var. İkisi peş peşe geldi ve meddi arız oluştu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Biraz daha kısa okuyabiliriz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Tul ile okuduk. Tevassut ile okuyalım. Errahmanirrahim. Kasır ile okuyalım. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Devam edersek Maliki yevmiddin iyyâke na'budu. Maliki yevmiddin. Devam ettiğimizde meddi arız ortadan kalkar. Çünkü durulduğunda meddi arız ortaya çıkıyor. Devam ettiğimiz zaman buradaki di, dini kelimesindeki y harfimiz dal harfini uzatır ve sadece burada meddi tabii oluşur. Ama durduğumuzda Maliki yevmiddin meddi arız oluşuyor değerli arkadaşlar. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Evet, meddi arız yine oluştu burada. Harfi medden Y harfimiz var. Hemen peşinden de duruşa bağlı, durma, vakfa bağlı, durmaya bağlı olarak geçici cezim oluştu, sükun oluştu ve meddi arız ortaya çıktı değerli arkadaşlar. Dört elif miktarına kadar uzatarak duruyoruz. Bir elif, iki ve üç elif miktarları da caizdir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Daha kısa okuyabiliriz. İhdinas sıratal müstakîm. Evet. Fil suresinden birkaç ayeti kerimeyi örnek alalım inşallah. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Yine değerli arkadaşlar burada harfi metten Y harfimiz var. Peşinden de sebebi metten geçici sükun oluştu. Yani geçici olarak son harfimizin üzeri cezimlendi ve meddi arız oluştu. Bi ashabil fil. Daha kısa okuyuşlarda bi ashabil fil. Telaffuzumuz bu şekilde olabilir. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Daha kısa okuyabiliriz. Hadır okuyuşlarda özellikle. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Evet, Nas suresinden birkaç ayeti kerimeyi örnek alalım değerli arkadaşlar. <clears throat> Kul e'ûzu bi rabbin nas. Daha kısa okuyabiliriz. Hadır okuyuşta Kul e'ûzu bi rabbin nas. Melikin nas. Evet. Melikin Nasi dört elif miktarında okuyoruz tabii ki değerli arkadaşlar. Tertil üzere, tahkik üzere okuduğumuzda uzatmaları daha maksimumda yapıyoruz. Üst düzeyde yapıyoruz. Yani bir tertil okuyuşta dört elif miktarı burada meddi arızı uygularız. Melikin Melikin nas. Hadır bir okuyuşta Melikin nas yeterlidir. İlahin nas. Hadır bir okuyuşta İlahin nas. Min şerril vesvasil hannas. Hadır bir okuyuşta ise daha kısa okuyacağız değerli arkadaşlar. Min şerril vesvasil hannas. Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas. Tul bir meddi arız uygulaması yaptık. Kasır ile yaparsak veya tevassut ile yaparsak bundan biraz daha kısa olacak değerli arkadaşlar. Okuduğumuz tabii ki tilavet e, usulüne göre hadır okuduğumuzda bir iki elif miktarı ile yetinebiliriz. اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ. Diğer bir örneğimiz مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ. Daha kısa hadır okuyuşta minel cinneti ven-nas. Evet değerli arkadaşlar, ikinci olarak meddi arızın oluştuğu vakıflardır. Yani ara duraklar, secavent dediğimiz harf ile ifade edilen ayetlerin içerisinde yer alan kısımlarda da, duruşlarda tabii ki meddi arız durulduğunda ortaya çıktığı için vakıflarda da, ara duraklarda da değerli arkadaşlar meddi arızlarımız var. İnned-dîne indallâhil İslam. Burada İslam kelimesinde la, evet, lam elifin elifi lamı uzatıyor. Yani burada harfi metten elif var. Lam harfinden, lam elifin ikincisi olan elif lamı uzatıyor. Peşinden de durduğumuz için gıf durağında, vakfında durduğumuz için mim harfi üzerinde de bir geçici cezim, sükun oluşuyor ve böylece harfi metten elif harfi, peşinden de sebebi metten, yani ilave bir uzatmanın oluşma sebebi olarak mim harfinin cezimlenmesiyle, arızi geçici cezimlenmesiyle beraber burada meddi arız oluştu ve tul ile, yani dört elif miktarı ile okuduğumuz zaman İnned-dîne indellâhil İslam. Hadır bir okuyuşta ise değerli arkadaşlar bir iki elif miktarı ile iktifa edebiliriz. İnned-dîne indellâhil İslam. Diğer bir örneğimiz Tahtihel enhar. Evet, T harfi ile burada vakfetmemiz gerekiyor ve harfi metten elif harfimiz var. Sebebi metten de sükun, evet, e, T harfinin durulması esnasında Ra harfi üzerinde geçici bir cezim, sükun oluşuyor ve meddi arıza burada geçiyoruz. Meddi arız oluşuyor. Kısa o, hadır olarak okuyalım. Tahtihel enhar. Tertil üzere okursak tahtihel enhar. Başka bir örneğimiz tetlûnel kitab. Evet, burada T harfi geçici bir sükun oluşturuyor. Tetlûnel kitab. Hadır bir okuyuşta tetlûnel kitab şeklinde meddi arızda yerine getiriyoruz değerli arkadaşlar. Aleykel belâg. iki üç elif miktarı da okuyabiliriz. Aleykel belâg. Bir başka örneğimiz biiznillah. Evet, dört elif miktarı bunu okuyabiliriz değerli arkadaşlar. Biiznillah. iki üç elif miktarı da okuyabiliriz. Biiznillah.
Kasır ile bir elif miktarı okuduğumuz zaman da biiznillah şeklinde meddi arızımızı yerine getirmiş olduk. İllallah. Evet, mim harfi vakfediyoruz burada. iki üç elif miktarı okuyalım. İllallah. Kasır ile bir elif miktarı okuyalım. İllallah. Bir başka örneğimiz. Evet değerli arkadaşlar, durak harici duruşlarımızda örneklerimiz gelecek birazdan. Bunlar da nefesimizin yetmediği, ayet sonu veya herhangi bir vakıf işaretinin olmadığı ama nefesimiz yetmediği için durmak zorunda olduğumuz haller oluşuyor. Böyle durumlarda da yine durma kurallarına uygun bir şekilde duracağız ve ondan sonra geriden uygun bir yerden manayı bozmayacak şekilde yeniden başlayacağız. O durduğumuz yerde devam edip okuyuşumuzu tamamlayacağız. Meddi arız durulduğu zaman ortaya çıkan, geçildiği zaman ortadan kalkan bir med olduğu için de durak harici durma kurallarına uygun bir şekilde durduğumuzda meddi arız oluşur. Geriden alıp o durduğumuz yerde devam edip gittiğimizde de oradaki uzatma meddi tabiiye dönüşür, meddi arız ortadan kalkar. Evet, durak harici duruşlara, örneklere bakalım. Ya'lemune kelimesi okuyoruz. Ya'lemune kelimesine geldik. Nefesimiz bitti. Duracağız. Tekrar geriden başlayıp ya'lemune deyip devam edeceğiz. Ya'lemune diye okuduğumuzda devam ettiğimizde arkadaşlar burada meddi tabii vardır. Harfi metten vav var. Sebebi metten herhangi bir işaret devamında yok. Öyleyse burada meddi tabii var. Fakat durduğumuzda meddi tabiiden sonra meddi, e, harfi metten sonra vav harfi medinden sonra ya'lemun diye durduğumuzda nun harfi üzerinde geçici olarak bir sükun, cezim harfi oluşuyor. Ve işte o zaman değerli arkadaşlar buradaki meddi tabimiz meddi arız oluyor. Dört elif miktarına kadar bunu ilave uzatmalarla devam ettiriyoruz, uzatıyoruz. Ya'lemun. Daha kısa bir med ile ya'lemun. Kasırla bir elif miktarıyla ya'lemun. Diğer bir örneğimiz yusirrune. Nefesimiz bitti, duruyoruz. Dört elif miktarıyla duralım ve meddi arızı uygulayalım. Yusirrun.
iki üç elif miktarı duralım arkadaşlar. Yusirrun. Bir elif miktarı durursak yusirrun. Diğer örneğimiz mübinun kelimesinde nefesimiz bitti ve duruyoruz. Mübin. iki üç elif miktarı duralım. Mübin. Bir elif miktarı mübin. Vel Kur'an. Evet, tul ile yani dört elif miktarı ile burada meddi arızı icra ettik. iki üç elif miktarı ile gerçekleştirelim. Vel Kur'an. Bir elif miktarı. Vel Kur'an. Minel kitabi. Dört elif önce uygulayalım. Tul ile okuyalım. Meddi tabi arızımızı değerli arkadaşlar. Minel kitab. iki üç elif miktarı okuyoruz. Minel kitab. Bir elif miktarı okuduğumuz zaman da minel kitab şeklinde ifade edebiliriz. Kebirun. Duruyoruz. Dört elif miktarı. Kebir. İki üç elif duralım. Kebir. Bir elif miktarı duralım. Meddi arızı gerçekleştirelim. Kebir. Evet değerli arkadaşlar, bu örneklerle konumuzu tamamlamış olduk. Meddi arız konusu önemli bir konu. Güzel de bir konu. Durulduğunda meddi arız, devam edildiğinde meddi tabii olan iki meddi bir arada uygulayabileceğimiz güzel örnekler sizlere sunmaya çalıştık. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Rabbim istifade etmeyi, anlamayı, öğrenmeyi ve okuyuşlarımızla uygulamayı, Kur'an-ı Azimüşşan'ın ahlakıyla ahlaklanmayı hepimize nasip eylesin. Diğer çalışmalar, tecvid konusunda yapmış olduğumuz çalışmalarımız, diğer çalışmalarda burada değerli arkadaşlar. Onları da inceleyebilirsiniz. İlginizi çeken, merak ettiğiniz konuları buradan takip edebilirsiniz. YouTube kanalımızda yine başka konularla ilgili hazırlamış olduğumuz videolarımız da mevcut. Abone olup bildirim zilini açtığınızda da yeni videolarımızdan haberdar olursunuz. Rabbim İstifade etmeyi hepimize nasip eylesin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.